Dereyle de geliyor. Bir de kıyıda olursa yapıyorlar ya hocam, hafriyatla. Oradan da çok geliyor. Kanalizasyonla da çok geliyor. Evet evet oraya koyalım Özay, torbaların yanına. Süper. Yarın toplayın, öteki gün daha beter hiç durmuyor.
Aha, her gün geliyor. Bu da bir aile.
İşte mikroplastikler öyle oluşuyor zaten. Serap çekin siz de karşıdan. Bakanlığın sloganı o bu sene.
Hocam şöyle, şöyle. T R T ile D H da Anadolu Ajansı'ndan arkadaşım şimdi uyardı. T R T ile D H.
Gitsin arkadaşlar, gitsin, biz dağılalım. Sıcak galiba. Herhalde. Orada bir, orada bir ben şuradan çekmek istiyorum. Çöplerle beraber. Yok, başka arkaya bak.
Temiz deniz, temiz dünya.
Kimindir?
Onlar çıkarken de biz gidebiliriz eğer çektiyseniz.
Denizin altı e, şu güzel, berraktı fakat kirliydi. Bugünkü amacımız da zaten denizin içini, tabiatını temizlemek, atıklarımızı e, dışarı çıkarmak. Şöyle e, deniz atıklarımız, denize attıklarımız denize zarar verdikleri için biz de bugün onları temizlemek için. Aşağıda taşların arasına sıkışmış şişeler, şişelerin içine balıklar giriyor, yuvalanıyor falan derken şey yapıyorlar tabii, zarar görüyorlar. İşte poşetin içine sıkışmış bir balık vardı, onu çıkardık, onu kurtardık. Onun haricinde bir iki parça yırtık ağımız vardı. Ona dolanan bir yengecimiz vardı, yengeci kurtardık. Öyle hani attıklarımız denize ve deniz canlılarına zarar veriyor. Biz de elimizden geldiğince her dalışımızda bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz.
Biz arka planda görüyoruz neler olduğunu. La- araba lastiğinden tut, manken, plastik mankene kadar vardı.
Evet.
Sen de bize betimler misin neler çıkardıklarını, o çö- nasıl neler temizledin, o çöplerden bize biraz bahseder misin?
Yani ben vilada şey tutucusu falan çıkardım. Poşet çıkardım. Şişe çıkardım. Ondan sonra cips ambalajı falan çıkardım. Filemin içinde başka ne vardı? Şişe kapakları vardı. Kırık camlar vardı. O tarz şeyler vardı.
Süper.
Ee, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak özellikle deniz çöpleri ve plastik kirliliği ile ilgili farkındalık oluşturmak üzere e, plaj ve kıyı temizliği aktivitesiyle, sualtı temizliği aktivitesiyle buradayız. Öğrencilerimizin de katılımıyla. E, bugün burada e, yaklaşık yüz elli kilogram kadar çöp topladık. Günlük hayatta kullandığımız her türlü plastiğe burada rastlamak mümkün. Bu da aslında e, plastikleri e, ne kadar iyi şekilde bertaraf etmemiz gerektiğinin bir göstergesi. Çünkü bu plastikler kıyı ve deniz ara yüzeyinde sürekli gidip gelerek özellikle güneş ışığı ve diğer proseslerle sürekli parçalanıyorlar ve mikroplastiklere, nanoplastiklere dönüşüyorlar. E, mikroplastikler her yerde, yediğimiz besinlerde, soluduğumuz havada, e, içtiğimiz içeceklerde, suda, e, deniz canlılarının sindirim kanallarında rastlıyoruz. E, çok temiz olduğunu düşündüğümüz yerler bile mikroplastiklerle kontamine olmuş durumda. E, içerdikleri toksik kimyasallarla birlikte e, çok e, temiz bölgelerden, insan etkisinden uzak kutup bölgelerine kadar aslında e, tüm dünyanın büyüyen bir global problemi. E, bununla mücadelede de mutlaka e, plastiği azaltma yoluna gitmemiz lazım. Bireyselde başlayan bir süreç ama uluslararası tedbirlerle de e, denizlere giren miktarın e, en kısa sürede azaltılması gerekiyor.
Bugün burada bir kıyı temizleme etkinliğimiz vardı. Ee, hoca ve öğrenci arkadaşlarımızla birlikte gönüllü olarak bu etkinliğe katıldık. Ee, bu etkinliğin sürdürülebilirliği için biz de destek verdik. Gayet güzel bir proje oldu. Ee, rektörümüz de katıldı sağ olsun. Burada kıyı temizliğini gerçekleştirdik. Hem dalgıç arkadaşlarımızla biz de kıyıdaki e, temizliği gerçekleştirdik. Güzel bir proje oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok garip şeyler çıktı işte, cansız mankenler olsun, e, mermi kovanları, e, çok garip şeyler vardı. E, insanlarımızı e, bu hususta biraz daha duyarlı olmaları için e, buradan da bir çağrı yapalım. E, umarım bu tür etkinlikler e, devam eder.